Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Orijinal yayınlarının tyt ayt Geometri Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz babacığım. Yeni konuya geçtik. T analitik geometriye kadar çemberde şuna buna her konuda karşımıza çıkacak ana konulardan biri geometride. Eşlik ve benzerlik test 1'deyiz. Temel tarzda sorularla başlayalım hemen. Şimdi şöyle yapalım. 1. Verilen BAC ve DEF açıları eşitmiş. Şu açı ve şu açı zaten eşit nokta göstermiş. X nedir? Arkadaşlar bir benzerlik olması lazım. Yani burada atıyorum bu A açısı diyelim buna. Bu da A olur. Biri B, biri C, biri B, biri C olacak. Ama oranlaması lazım. Mesela A'ların oranı B'lerin oranına C'lerin oranına eşittir. Ne demek istiyorum? Yorum yapalım hep beraber. İki harfin de karşısında bilindiği, mesela bak dikkat edin, 5'in katı 15, 10. X de C'ye bakıyor. Güzel. Denk gelmesi güzel. Ama hangi üçgenden başlıyorsan o üçgende devam et. Küçük üçgende C'nin karşısında 10 var. Büyük üçgende C'nin karşısında 15 var. Küçük üçgende A'nın karşısında X var. Aynı oranı korumak zorundadır. İlk küçük üçgeni yazdım. Sonra büyük üçgeni devam edersin. Büyük büyük küçüğü oranı dersen ikincisinde de aynısını yapacaksın. Küçükte A'nın karşısında X var. Büyüğünde A'nın karşısında 16 var. Bir de şuna dikkat edeceksin. Sağlamasını yapabilmek adına. Şunu da yapalım seninle. Küçüğünde B'nin karşısında 8 var. Büyüğünde B'nin karşısında 12 var. Dikkat edersen 8'in 12 oranı 4 ne sadeleştir 2, 4 ne sadeleştir 3, 5 ne sadeleştir 2, 5 ne sadeleştir 3. Bu oran korunuyor. Demek ki bu doğru korumuşum ben harflendirmeyi. Hiç fark etmez. Birinin oranı 2 bölü 3 eşittir. Diğerlerinde de aynı oran korunacak burada da. İçler dışlardan 3x eşittir 32. X dediğim ifadenin de 32 bölü 3 olduğunu görüyorum. Temel mantık konsept budur. Denizli diyoruz. 2. ABC ve DEC dik üçgen verilen uzunluklara göre x nedir? Şimdi şöyle düşün. Şuraya ne diyelim? Şu açıya alfa. Şu açıya beta dersem ne anlaşılır? 90 alfa beta ise alfa artı beta 90 diyebilirsin. Şöyle de diyebilirsin. 90 eksi alfa da diyebilirsiniz. Dikkati değil. O zaman alfa artı beta 90. Büyük üçgene bakıyorum. 90 alfa. Burası mecbur beta olacak. Çünkü alfa artı beta 90. 90 da bura olsun ki üçgenin iç açılar toplamı 180'dir kuralını sağlasın. Burada 3, 4, 5 üçgeni var. Yine aynı benzerlikten yararlanacağım bak. Küçük üçgende ama hangisini kullanacağını iyi bil bak. Alfayı kullanmak senin işine gelmez. Alfanın karşısında 3, büyük üçgende alfanın karşısında bilmiyorsun. Ona gerek yok. Mesela beta'yı biliyor muyum? Evet. Beta'nın karşısında küçük üçgende şöyle belli edeyim mi küçük üçgeni?
Küçük üçgen. Bir de iğrenç çizimime rağmen böyle yapayım arkadaşlar. Biraz çizimi seviyorum, dikkat etmeyin. Böyle yapalım. Bu küçük üçgenin tamamına büyük üçgene oranını yapacağız şimdi seninle. Küçük üçgende beta'nın karşısında 4 var. Büyük üçgende beta'nın karşısında ne var? Büyük üçgen tamamını kastediyorum. 6 var. Aynı oran yine korunacak. Küçükten büyüğe doğru gidiyorum ya. Küçük üçgende bak dikkat et. Büyük üçgende x'in olduğu kısmı bilmem lazım ya. Küçük üçgende 90'ın karşısında 5 var. Büyük üçgende 90'ın karşısında x artı 4 var. Tamam mı? İşlemlerimizi bitirmeye çalışalım. 4'e böl 2, 4'e böl 3. İçler dışlardan 2 ile x artı 4'ü çarparsam 2x artı 8, 3 kere 5, 15. Arkadaşlar bir hata mı yaptık? Yok, yapmadık. 2x eşittir 7. X'in de buradan 7 bölü 2 olduğunu buluyoruz arkadaşlar. Ne diyoruz? Bursa. 3. Verilenlere göre alan DEC. Alan DEC bir dik üçgense diğer kenarına x'lerin dik kenarlar çarpımının yarısını arıyorum ben. Şimdi geldim buraya. Dikkat et. Dik indirilmiş. Dik değil daha doğrusu. Burası dik. Bu 90 derece, bu da 90. O zaman ben ne derim buna? Paraleldir. Alfa. Buna beta dersem yöndeş açılardan burada betadır. Sağlar zaten. Alfa artı beta 90 mantığıyla. Şimdi benzerlik öyle de kurabiliriz. Thales teoremini inceki diğer testlerde inceleriz. Küçük üçgen ve en büyük üçgeni inceliyorum. Küçüğünde alfanın karşısında 5 var. Büyüğünde alfanın karşısında 7 var. Küçük üçgende beta'nın karşısında x var. Büyük üçgende beta'nın karşısında x artı 4 var. Bunları yazdım. İçler dışlardan 5x artı 20 eşittir 7x'e. 2x'in buradan 20. Aynı zamanda x'in de 10 olduğunu görüyorum. Buranın 10 olduğunu biliyorum. Peki benden istenen şu üçgenin alanıydı zaten. Dik kenarlar çarpımının yarısıdır. 5 çarpı 10 bölü 2. 5 kere 10 50, yarısı 25 olarak bulunur. Ezberde. Bunu arkadaşlar ileriki zamanda şimdiden söyleyeyim. Şunun şunu oranı, şunun şunu oranıdır diye de bulabileceğiz. Ama şimdilik onu bilmediğimiz için girmedim. 3 Denizli. Gelelim buraya 4'e. Beyza öğretmen tahtaya iki tane üçgen çiziyor ve bu üçgenlerin benzer olduğunu söylüyor. Verilmeyen kenar uzunluğu hangisi olabilir? Bak benzerliği kur demiştim. Şuradaki gibi oran. Mesela dikkat edin. Şu geniş açı. İkisinde mecbur aynı olacak. Yakala ya. Diğerleri dar açı. Bak bu ikisi geniş. Bunlara ben A, A diyebilirim. Hatta daha biraz okunması bakımından şöyle A, A diyeyim. Buraları belirleyelim. Peki.
Güzel. Şimdi şuraya B, C dersem B1 B1 C olacak. Belli benzerlik var ama çünkü söylemiş. Hangisi B hangisi C var? Uyanık o. Bilinenden yola çık. Küçük üçgen büyük üçgen. Küçük üçgende A'nın karşısında 10 var. Büyük üçgende A'nın karşısında 15. Sadeleşti. 2 bölü 3 oranı olacak diğer kenarlarda da. Burayı B kabul edersen bak. Küçük üçgenden başlamış demek küçüğün bir oranı. Küçük üçgende B'nin karşısında 7 var. Büyük üçgende B'nin karşısında 6 var. 2 bölü 3 7 bölü 6'ya eşit değil. O zaman ikinci üçgende B'yi yanlış verdim. Onu bir düzelteyim. Buraya C diyeyim. Buraya B olacak artık mecbur. Bak şimdi nasıl anlayacağız. Ne diyelim? Küçük üçgende C'nin karşısında 4 var. Büyük üçgende C'nin karşısında 6 var. 4'ün 6'ya oranı aynı demek sağladık. Güzel. O zaman diğerini de bunu devam ettirebiliriz. B'yi bulamıyorduk. Küçük üçgende B'nin karşısında 7 var. Büyük üçgende B'nin karşısında zaten verilmeyen kenar oydu. X. İçler dışlardan 4x 6 kere 7 42. 2x eşittir 21. 2x 21 ise 21'in yarısı demektir. 10,5 olarak da verilmeyen kenarı biz buluyoruz. Ne diyoruz? Ceyhan. Tamam. Çok uzaklaşmamız gerekmeyecek Allah'tan. Yukarıda bir mahallenin belli kısmının krokisi verilmiş olup Atatürk Caddesi, Cumhuriyet Caddesi ve Zafer Caddesi birbirine paraleldir. Ve Çiçek Sokak ile Gül Sokak, Kumru Sokak ile Karanfil Sokak doğrusaldır. Bu caddelerin arasındaki Gül Sokak, Çiçek Sokak ve Kumru Sokağı'nın uzunluklarıyla sırasıyla yanlış yazılmış. Uzunlukları sırasıyla 25 metre, 100 metre ve 60 metre olduğuna göre Karanfil Sokak kaç metredir? İlk önce onları bir sorunun üzerine yerine yazalım da. Gül Sokak 25 metre. Karanfil Sokak, pardon sırası ne dedi? Çiçek Sokak 100 metre. Kumral Sokak sırası ne dediği için 60 metre. Karanfil Sokağın uzunluğunu soruyor. Buna da x diyelim. Şimdi bundan önce sana bir Thales'i anlatmam lazım. Şimdi Thales'te şöyle düşün. 3 tane doğru var arkadaşlar. Hatta şöyle çizeyim anlatayım. Hatta yok. Çizmeyeceğim. Kıllık değil. Unutmadan çizeceğim. Şöyle gitsin. Mantığını anlatalım sana. 3 tane doğru var diyelim sana. Bir paralel bunlar. Buna paralel olmak zorunda yoksa şart bu zaten. Benzerliğin şartı bu. Bunlar birbirine paralel mi? Kural şudur bak. Soldakilerin oranı bunun bunu oranı sağdakilerin oranına eşittir. Şöyle de diyebilirsin, hiç fark etmez. Bunun tamamının oranı bunun tamamının oranıdır diyebilirsin. İlla orta nokta olması değil. Orta nokta değil burada, dikkat edin. Orta nokta zannetme şu. Şunlar şu orta nokta değil. Herhangi bir nokta fark etmez. Yeter ki şunlar paralel olsun. Bunu sağlar. E zaten ne diyor bana?
Atatürk Caddesi, Cumhuriyet ve Zafer Caddesi birbirine paralel. Bak Zafer Caddesi, Cumhuriyet ve Atatürk Caddesi birbirine paralel. Buradan da çizgiyi çek, aynısı çıkıyor zaten Thales teoremi. Bunun buna oranı 25'in 100'e oranı X'in 60'ı oranı eşittir. Oran orantıda pratik çözme yolunu biz daha önce de anlatmıştık sana. Eğer oran orantı ile ilgili soru çözümlerimizi izlediysen tavsiye ederim. Bak burada içler dışlar yapmak yerine şöyle düşün bak. Dikkat et. 4'e bölmüşüm, yukarıyı elde etmişim. O zaman bunu da 4'e böleceğim, orantı bozulmasın. 60'ı 4'e böldüm mü x'i verecek. O da 15 metre olarak bulunacak. İçler dışlardan da kendin gidişatı görebilirsin. Bursa 6. Hemen devam edelim. Ve şekilde ABC üçgeni EFD'ye eşit. Benzer pardon. Verilenlere göre DF. Arkadaşlar bir üçgen verildiği zaman kenarlar diyelim. Öyle demek de aslında hatalı olur mu acaba? Ne diyelim? Mesela BC son 2 son 2'ye paraleldir. Böyle de gidebilirsin. Ama şöyle düşünün. İki üçgen benzerse yükseklikleri, haçları da benzerdir. Diğer kenarları da benzer. Mesela bunun küçük üçgen diyeyim buna. Küçük üçgenin yüksekliği 3 bölü büyük üçgenin yüksekliğine oranı eşittir. Buna ait taban var ya 4. Buna ait tabana oranı. Buna h. H demeyeyim, K diyelim ya. H yüksekliktir. Tamam. Tamam. İçler dışlardan 3K eşittir 20. K'nın da 20 bölü 3 olduğu sonucuna varıyoruz. Kalem alamadım. Cevap Ceyhan. 7. soruya geldik. Yine bilgi tazeleyelim. Bilgi öğrenelim daha doğrusu. ABC üçgen D ve E orta noktalar olmak üzere verilenlere göre KD'dir. Ne diyor? DK 2K eksi 1 parantez yazmayacağım. BC 3K artı 1. Yine sana bir az önce gönderdiğim Thales'in bir yorumunu vereyim. Burada da Thales yapabilirsin mesela. Bu buna paralel diyor orta nokta. Hatta şöyle hatırlatalım. Gerek yok. Bir üçgende tek şekilde hatırlatalım. Bir üçgende iki karşılıklı kenarın orta noktaları, bunun orta noktası şurası olsun. Orta noktaları birleştirdim mi? Güzel. O zaman orta noktaların birleştiği yer tabanın yarısıdır ve buna geometride orta taban denir. Tabanın yarısıdır. Yani bu bunun yarısına eşit. 2K eksi 1 3K artı 1'in yarısına eşit. İçler dışlardan 4K eksi 2 eşittir 3K artı 1'den bunu buraya, bunu da buraya yolladığın vakitte K eşittir 3 olarak sana geri geliyor arkadaşım.
Ne diyelim? 7 Adana. Buraya gelelim şimdi. Kenarortay ile ilgili bilgiyi burada kullanacaksın. GABC üçgeninin ağırlık merkezi DEBC'ye paralel. Bu buna paralel. AE falan fişmekan, EC falan fişmekan olduğuna göre EC nedir? AC'yi şöyle bir kenara yazalım sana. AE'yi. 3x eksi 4. EC x artı 2. Çok özür dilerim. Ağırlık merkezi nedir? Üçgendeki buradan da çizsem, buradan da, buradan da kenar ortayları kesimi. Özür dilerim, hıçkırık tuttu. Şimdi ağırlık merkezinin özelliği neydi? Ağırlık merkezi kenar ortay tabii şurası. Ağırlık merkezi bulunduğu, yani hangi kenar ortaydan bahsediyorsam onun kenara, köşeye olan uzaklığı kenara olan uzaklığının iki katıdır. Yani buraya ben A dersem buraya 2A olur. Dikkat et, bu buna paraleldi vermişti. Yani şu da şuna paralel, şöyle düşünebilirsin. O zaman ben diyeceğim ki bunun buna oranı bunun buna oranı eşittir gibi bir mantık var. 2A'nın A'ya oranı 3x eksi 4'ün x artı 2'ye oranı diyerek buraya kadar getirdik şimdi. Bunlar gider içler dışlardan 2x artı 4 eşittir 3x eksi 4. Bunu buraya fırlat. Bunu buraya fırlat. X 8 çıkar. Yazarım. 8 yazarsam hata yaparım. Atlamayın. EC'yi soruyor. EC uzunluğu x'in 2 fazlası. Yani 8'in 2 fazlası olduğu için 10 olarak sorunun çözümünü buluyoruz. Denizli. ABC ikizkenar üçgen. AB AC'ye eşit. DE BC'ye dik. AD 4, DC 7 olduğuna göre BE'nin EC'ye oranı. Yazalım. Aa, tamam, bu verilmiş. Şimdi ikizkenar üçgen mi? İkizkenar üçgen gördüğümüz çoğunlukla şu aklına hemen gelmeli. Tepeden eşit olan buralar. Tepeden tabana dik indirildiği zaman ne oluyor? İki eşit parça ayırmıyor muydu tabanı? Evet. Yani şura şuraya eşit değil miydi? Evet. Şöyle bir yazalım. Baba bura şu üçgeni düşün. Hemen bunu da belirtelim. Şu üçgeni düşün. Zaten bu da buna paraleldi. Gördün mü? Paralelse ne demiştik? Bunun buna oranı bunun buna oranına eşittir. Yani 4'ün 7 oranı düşün. Burada 4A'ya 7A olmalı ki bakın 4'e 7 olsun. İki eşit parçaya bölmüştü burası. Bu 11A ise burada 11A'dır. BE ne oldu? BE şurası bakın. 11 4A'da 15A bölü EC nedir? Şurası 7A. Tamam mı? Bu da gider. Aradığım oran 15 bölü 7 olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Cevabım nedir?
Şöyle yapalım. Gitmedi nedense. 10'a geldik. Güzel. Verilen açı ve uzunluk ölçülerine göre x nedir? Bilinen kenar, bilinmeyen kenar, bunlardan yola çıkacağız. Bakın. Eşit açı, eşit nokta ya da çizgi eşit işaretlerle gösterilir. Bu A açısıysa bu da A'dır. Bu B ise bu da B'dir. Geri kalanlar da mecbur eşit olmak zorunda. Burayı bilmiyorum. Şuraya da Y diyeyim. Bir küçük üçgenden benzerliği yakalamaya çalışayım. Bildiğimden. Mesela iki üçgende de aynı harfin karşısı biliniyorsa oradan oranı bulabilirsin. Mesela ne diyebilirim sana burada? Bak dikkat et. Küçük üçgen A'nın karşısı 6. Küçüğünden başka. Büyük üçgen 8. Aynı oran diğerlerinde de olacak. Küçük üçgende B'nin karşısı dersek B'nin burada da bilmiyorum. Burada da olmaz. C'den başlayalım. C'nin karşısı Y'dir. Büyük üçgende C'nin karşısı 16'dır. Oran orantıda çapraz hariç her türlü yorum yapabilirsin bak. 2 katına çıkmış. Burada da 2 katına çıkacak. Y 12 olacak. İçler dışlardan da bulabilirsin. Sana kalmış. Şimdi x'i bulma yoluna gidelim. Yine aynı oran korunur. Fark etmez. A'ların oranı küçüğünde 6, büyüğünde A, büyük üçgende A 8. Küçük üçgende B'nin karşısı X, büyük üçgende B'nin karşısı burası 12. İçler dışlardan 8x 6 kere 12 72. 8 kere 9 72 ettiği için iki tarafı 8'e böldüm. X'in de 9 olduğu sonucuna ulaştım. İki tane 9 var. Hangisini diyelim biz? Cevap anahtarına bakın hangisi uygunsa. B mi? B diyelim be. Üşenmedim bakacağım. Doğru tutturmuşuz. 4 metre yüksekliğindeki bir duvara dayalı şekildeki merdivenin resmini çeken Arda telefon ekranında merdivenin boyunu 200 santim olarak ölçüyor. Buna göre resimde duvarın yüksekliği. Yani şöyle düşün, bir merdiven var. Telefonda biraz büyüttün. Bilgisayarda, dev ekranda hep bir oranda büyür. Yani atıyorum şu küçük kenar iki katına çıktıysa ortanca kenar da iki katına çıkar. Hipotenüste bu mantıkla gideceksin. 3, 4, 5 üçgeni. Buraya bakıyorum 4 telefon ekranında merdivenin boyu. Şu ne çıkıyormuş? 20. Dikkat et. Merdivenin boyu 4 katına çıkmış. Diğer kenarlar da 4 katına çıkar. Duvarın boyu da 4 katına çıkar. 16 olur. Merdivenin duvar uzaklığı da 4 katına çıkar. 12 olur. Duvarın yüksekliği zaten soruluyordu. Onu da 16 olarak bulmuş. Denizli. Biraz daha yaklaşalım be. Verilenlere göre x aynı mantık. Burada da yeni bir soru tarzı göreceksin. Bunda tek yapacağın ekstra öğreneceğim bu test için şu var. Şu üçgenle şu büyük üçgenin bir tane ortak açısı var. Neresi? Şurası. O zaman diyeceğim ki bak ortak açıya şuraya ben A diyeyim. Güzel. Şuraları bilmiyorum. Bununla bu eşitmiş B diyeyim. Bu C olursa ABC 180 derece mi? Evet. AB buraya da mecbur C kalacak. Bundan sonrası aynı mantık. Başlayalım. İkisinde de neyi biliyorum? Dikkat edersen bak B'yi biliyorum. Burada da büyüğünde de B'yi biliyorum. Küçük üçgende B'nin karşısında 7.
Yani küçük üçgende şöyle de yazabilirsin. Küçüğünde 7, büyüğünde B'nin karşısında 14. Yani büyüğünde ilgili açılardan karşısında ne varsa küçüğündekinin 2 katı. Yani bunda B büyük üçgende B küçükteki B'nin 2 katıysa büyükteki A'da küçükteki A'nın 2 katı olacak. Ya da C küçükteki C'nin 2 katı. Küçükteki C 10. Büyükteki C 2 katı olacak 20. Bu mantıkla da gidebilirsin. X'e de buradan 13 sonucunu buluyoruz. Cevabımız Denizli. Bitirdik ya. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.